Hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün E, L, A, K ve İ sesleriyle ilgili hece, kelime ve cümle çalışmaları yapacağız. Hazırsak başlayalım. İ, L, İl, İl, İ, L, İl, İl, İ, K, İk, İk, İ, K, İk, İk, L, İ, Li, Li, L, İ, Li, Li, K, İ, Ki, Ki, K, İ, Ki, Ki, Li, K, Lik, Lik, Li, K, Lik, Lik, Ki, L, Kil, Kil, Ki, L, Kil, Kil, İ, L, İle, İle, İ, L, İle, İle, İ, Ki, İki, İki, İ, Ki, İki, İki. Evet sevgili öğrencilerim, ile yazan kutucuğumuzu bulup boyayacağız. Evet, birincisine bakalım. 2. 2 yazıyor değil mi? Evet, ikincisinde ile yazıyor. Evet, bu kutucuğumuzu boyayacağız. Üçüncüsünde kil yazıyor sevgili öğrencilerim. Kil. Evet, bizler ile olanı boyayacağız. Bu kutucuğumuzu boyuyoruz. E, li, eli, eli, e, li, eli, eli, A, Li, Ali, Ali. Evet sevgili öğrencilerim, isimleri yazarken ilk harfini nasıl yazıyorduk? Büyük yazıyorduk değil mi? A, Li, Ali, Ali. Evet, Ali yazımızı bu şekilde büyük harfle yazacağız. El, Li, elli, elli, el, li, elli, elli, 50 lira. Ek, li, ekli, ekli, ek, li, ekli, ekli. İlke, İlke, İlke. Evet, İlke isim değil mi sevgili öğrencilerim? Büyük harfle yazacağız. İlke, İlke, İlke. Evet, şimdi ekli yazan, evet, kutucuğu bulup boyayacağız. Evet, birlikte okuyalım. İlke değil mi? Birinci kutucuğumuz ilke. İkinci kutucuğumuz 50. Bu da değil. Evet, ne bulacağız? Ekli. Evet, kutucuğumuz bu sevgili öğrencilerim. Li, la, lila, lila, li, la, lila, lila. Keklik, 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 keklik. İlik, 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 ilik. Killi, killi. E, ki, li, ekili, ekili. E, ki, li, ekili, ekili. İ, ki, li, ikili, ikili. İ, ki, li, ikili, ikili. İ, lik, le, ilikle, ilikle. İ, lik, İlikle, ilikle, L, K, Li, lekeli, lekeli, L, K, Li, lekeli, lekeli, İl, K, Li, İlkeli, ilkeli, İl, K, Li, ilkeli, ilkeli. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi hızlıca metinlerimizi okuyalım. Ali, kek, al. İlke, lale, ek. 50, lale, ek. İlke, keki, elle. Ali, kekik, al. 50, kekik, al. İlke, lila, ek. İlke, lila, lale, ek. İlke, lekeli, lale, al. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü metin ve cümle okuma çalışmalarımızı tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.